Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün tonguçCUP ikinci sezon finalini yapacağız sizlerle beraber. Yanımızda yine beş, altı, yedi ve sekizinci sınıfın en başarılı öğrencileri var arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün güzel bir etkinliğimiz olacak. Burada hep beraber hem PlayStation oynayacağız, sonrasında tabu oynayacağız, bir sürü oyun oynayacağız ve ardından ödül törenine geçeceğiz. Bu arada Hızlı Çıtalar takım koçu Çağla Hoca yurt dışında olduğu için bugün aramıza katılamadı. Fakat Hızlı Çıtalar'ın başarılı oyuncularına teker teker tebriklerini yolladı. O zaman hep beraber başlayalım. Son tur bir Nida öne geçiyor, bir Arda öne geçiyor. Şu anda Arda önde, hemen arkasında Nida var. İkinci sırada Nitro'yu bastı şu an. Podu gibi bir şey böyle hani çok çabuk geçiyor ya.
Evet.
on üzerinden verirsek yaşında itibariyle sekiz verelim. Yani sana da bir yedi verelim.
yedi verelim.
beşten yukarı çıkmaz.
Aa beş mi verdik?
Sana da bir yedi verelim.
Evet arkadaşlarımız birbirinden güzel çizimler yaptılar ve Tonguç çizeri Selim abinin verdiği yetkiyle günün birincisi Nida oldu resim yarışmasında. Tebrik ediyoruz Nida'yı, alkışlıyoruz. Şimdi de artık tonguçCUP için bir sezon boyunca verdikleri emek için onları ödüllendireceğiz. Biliyorsunuz hepsi tonguç Cup'ta dereceye giren arkadaşlarımız ve onlarla beraber hem madalya törenimize geçeceğiz hem de onlara sertifika vereceğiz. Hazır mısınız arkadaşlar? O zaman tören alanına doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar geldik beşinci sınıflarda ikinci sezon finalinde ödül törenine. Osman Hocam, galip takım Hızlı Çıtalar ama siz bugün Çağla Hoca'yı temsilen burada ödül töreninde madalyasını vereceksiniz arkadaşlar.
Evet, Çağla Hoca ile sözleşmiştik. Ben kazanırsam o, o kazanırsa ben gelecektim. Çağla Hocam sözümü tuttum. Teşekkür ediyorum.
Evet Nida, nasıl geçti? Hem ilk, ilk dönem, hem ilk sezon, hem ikinci sezon.
Gayet güzeldi. Ödevlerimi yaptım. Okul az ödev verdiğinden dolayı zorlanmıyordum tonguç ödevleri yapmaktan. Ve gayet de kolay yani. Ben kendimi öğretmen yerine koyup böyle eğlene eğlene yapıyordum.
Ne kadar güzel. Şimdi sömestrde neler yapıyorsun?
Sömestr'da matematik öğretmeni isteyenlere test verdi.
Hı hı.
Her gün seksen sekiz soru çözüyorum matematikten.
seksen sekiz soru. Hocam siz de böyle spesifik rakamlar veriyor musunuz? seksen sekiz soru.
Biz yetmiş üç soru, doksan yedi soru. Bizim de öyle özel sayılarımız var. Bu sayılarda başarıyı ayrıca getirir, onu da söyleyeyim.
Öyle mi hocam?
Yani tabii ki şaka yapıyorum.
<laughs> Peki hocam siz beşinci sınıf arkadaşlarımızdan, Nida çok başarılı bir arkadaşımız.
Hı hı.
Nasıl buluyorsunuz performansını?
Yani Nida ve ekibi inanılmaz işler başardılar. Tebrik ediyorum. Yalnız benim merak ettiğim bir soru var. İzninizle Nida'ya sormak istiyorum.
Buyurun hocam.
Sevgili Nida, sen hızlı çıtalardasın.
Evet.
Biliyorsun ki ben Bilge Baykuşlar'ın takım kaptanıyım. Şimdi sormak istediğim soru şu. Arkadaşlar videoları izlerken benim konuştuğum kısımları şöyle hızlıca atlayıp direkt Çağla Hoca'yı izliyorlarmış. Sen de öyle yapıyor muydun?
Hayır.
Vay, sizi seviyormuş hocam demek.
Evet.
Çünkü siz, siz de taktik veriyorsunuz, onları da dinliyorum.
Hocam çok iyi bir öğrenci gerçekten.
Evet. Artık konuşmaya gerek var mı? Taktik vermeye gerek var mı?
Konuş, konuşmaya gerek yok. Ben derim ki alkışlarla madalyasını takdim edelim.
Çok güzel olur.
Kocaman bir alkış, hem sertifikasını hem de madalyasını veriyoruz. Umuyoruz diğer sezonları da aynı bu şekilde geçirir.
Evet, al bakalım. Şimdi şuraya pozumuzu verebiliriz.
Tekrardan tebrik ediyoruz Nida'yı. Nida nereden gelmiştin bu arada?
Pendik'ten.
Pendik'ten gelmiştin.
Evet.
Pendik diyorsun ama şimdi Nida ile ilgili daha güzel bir hikaye var.
Nedir hocam?
Nida nereli sence? Tahmin et. Şöyle bir bak ve güzel bir şekilde tahmin et.
Hocam Kastamonu olabilir, Trakyalı olabilir.
Şimdi Nida burada illaki muhtemelen bir memleketi var ama Nida'nın ikinci bir memleketi daha var.
Evet. Neresi hocam?
Litvanya.
Litvanya.
Evet.
Peki senin baban mı oralı, annen mi oralı?
Annem.
Annen oralı.
Evet.
Peki hiç Litvanya'ya gidiyor musunuz hep beraber ailecek?
Gidiyoruz arabayla.
Arabayla gidiyorsunuz. Ne kadar sürüyor Litvanya'ya gitmek?
İki buçuk gün.
İki buçuk gün.
Evet.
Yolda mı geçiyor full?
Evet.
Ya hiçbir yere uğrayıp yatıyor musunuz, dinleniyor musunuz?
İlk gittiğimizde uğraya uğraya gittik.
Hı hı.
Diğerlerinde artık yani dümdüz gittik.
Hiç ara vermeden, mola, küçük molalar vererek.
Mola, molalar vererek.
Peki Litvanya'yı nasıl anlatırsın bize? Biz görmediğimiz, bilmediğimiz için biraz merak ettik.
Ee, yeşil bir yer yani yağmur oluyor hep.
Hı hı.
Soğuk orası, oralar.
Ama yazın daha iyidir herhalde sen yazın gittiğinde, değil mi?
Yani iyidir ama yine de böyle uzun kollu bir
Uzun kollularla mı? Olsun. Bu arada seni tekrardan tebrik ediyoruz ve tanıdığımızda da çok memnun olduk.
Teşekkürler.
Farklı bir hikaye dinledik kendisinden.
Evet, evet, evet. Evet, çok güzel bir hikaye.
O zaman ikinci dönemde aynı çalışmaya devam olur mu?
Olur.
Şimdi diğer sınıflardaki arkadaşlarımızı da çağırıyoruz ve hep beraber harika bir şekilde ikinci sezonu noktalayacağız. Evet, beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflardaki tüm arkadaşlarımızla beraber tonguçCUP ikinci sezon finalini artık noktalıyoruz ve kupa kaldırma zamanı tabii ki. Hak eden bütün takımlardaki arkadaşlarımızla birlikte şöyle kupamızı kaldırıyoruz. tonguçCUP ikinci sezon finalini kutluyoruz alkışlarla arkadaşlar. Evet, kupamızı kaldırdık. Kupa çok değerli ama tabii ki bir de pastamız var. Olmazsa olmaz bu tonguçCUP finalinin pastasını keseceğiz hep beraber. Üçüncü sezonda hepinizi Tonguç Cup'a bekliyoruz arkadaşlar. Üçüncü sezon şimdiden herkese hayırlı olsun mu hocam? Haydi bakalım, alkışlarla kestik pastamızı. Bravo. Hoşça kalın.